Ben çocuk sahibi olma şartıyla 2 adet adak adadım. Eşim de benden habersiz bir tane adak adamış. Ben 2 tane adak kessem yerine gelmiş olur mu yoksa eşim de ayrıca bir tane kesmesi gerekir mi?
Yani iki tane kesmek suretiyle hem eşimin borcunu da ödemiş olayım hem de kendi borcumu ifa etmiş olayım diye sual ediyor kardeşimiz.
Evet.
İsterseniz öncelikli olarak adak nedir ki bunun Arapça karşılığı nezir. Nezir de lugavi olarak baktığımız zaman bir kimseye lazimi olmadığı halde, gerekli olmadığı halde kişinin kendisinin o şeyi iltizam etmesi, üstlenmesi. Dini literatür olarak baktığımızda ise farz ya da vacip olmadığı halde aslı farz ve vacip olan bir ibadeti kişinin üstlenmesi, kendine vacip kılmasıdır. Ve bu vacip kılma, nezir diye tabir ettiğimiz bu adağı da iki şekilde yapabiliyor kişi. Ya mutlak manada işte Allah için üzerime oruç tutmak farz olsun veya iki rekat namaz kılmayı nezrediyorum tarzında herhangi bir şarta bağlamadan yapar ya da bir şarta bağlayarak bunu yapar. İster bir şarta bağlamış olsun, ister bir şarta bağlamış olmasın, mutlak manada adak yani nezredildiği zaman Kur'an'ın ifadesiyle yerine getirilmesi vacip olur.
Evet.
Sadece bir şarta bağlamak ve o şart dünyevi bir menfaat ise bu pek İslam fıkhında hoş karşılanmaz. Yani işte şöyle şöyle olursa bir kurban keseceğim, İşte şu aracı alırsam, şu evi satarsam veyahut da işte evlenirsem iki rekat namaz kılacağım veya kurban keseceğim tarzında adaklar ise İslam fıkhında hoş karşılanmayan ve hakikatte kazayı değiştirmeyen, kaderi değiştirmeyen, çünkü eğer o takdir edilmişse olacaktır, eğer takdir edilmemişse olmayacaktır.
Ha, bu kaderi değiştirecek gibi mi algılanıyor bazen de hocam?
Burada aslında bir nebze bir pazarlık gibi, Ya Rabbi bana bunu ver, ben de işte ibadet yapacağım tarzında.
Ben de böyle yapayım.
Ki bu bağlamda bakıldığı zaman hoş karşılanmayan bir ameliye. Hatta Kur'an-ı Kerim'de baktığımız zaman adağın yapılmasına yönelik bir teşvik yoktur. Sadece Hazreti Meryem'den bahsedilir, Hazreti Meryem'in annesinden bahsedilir. Bu adak noktasında bir vakayı haber verme ama ne olursa olsun yapılan bir adağın yerine getirilmesinin ise gerekliliğinden bahsedilir. Dolayısıyla adak yapmanın sünnetlilik veya bir vacibiyet veya bir farziyet şeklinde bir karşılığı olmamakla beraber ve bir şarta talik edilip de o şartta dünyevi bir şeyse bu hoş karşılanmamasıyla beraber, doğru olmamasıyla beraber ama yine yerine getirilmesi farzdır. Çünkü neticede verdiğim bir söz vardır Allah'a karşı, onu ifa etmek zorunluluğu vardır kişinin.
Ama sonuçta neyi değiştirecek? Hatta kitaplarımızda Ömer Nasuhi Efendi'nin ilmihaline bakarsanız orada da bu konu çok net bir şekilde ifade edilir. Cimrinin malının ondan çıkmasına sebebiyet veriyor. Ama vakada ne olacaksa onda herhangi bir değişiklik söz konusu değil.
Değişiklik olmuyor.
Yani adadığın için böyle oldu, adamasaydın böyle olmazdı. Böyle bir mantık, böyle bir anlayış yoktur. Bunu da vurgulayalım.
Evet.
Ama insanlar insanlık tarihine baktığımız zaman, yani İslam öncesinde de her daim adak işlemi vardır, yapılmıştır. İslam fıkhı da bunu külliyen kaldırmamış, sadece belli bir nizam, belli bir tedvin, adak ne olabilir, ne olamaz bunlardan bahsetmiştir. Dolayısıyla insanlık tarihine dayandığı için tarihi serüveni bunun uygulanması olabilir, yapılabilir. Ama dediğimiz gibi dünyevi bir menfaati elde etmek gayesiyle yapmak İslam fıkhında hoş karşılanmaz. Peki yapacak olsa günümüzde insan gayri ihtiyar olarak bazen sevincini paylaşmak veya bir isteğini ifade edebilme açısından bunu yapabiliyor. İşte kardeşimiz demiş, Rabbim bize hayırlı bir evlat verirse işte adağımız olsun, kurban keseceğiz. Hatta iki kurban keseceğiz. Hanım gayri ihtiyar o da bir tanesini demiş böyle. Bu durumda bu adak geçerli olur mu?
Hı hı.
Eğer adanan şey maksut bir ibadetse ve o cinsten farz ya da vacip bir ibadet varsa, ki kurban ibadetinden bahsediyoruz.
Evet.
Yani hayvan kesme ameliyesi değil, irakatüddem fıkıh tabiriyle Allah için kan akıtılması, bu kastedilmişse ki kurban ifadesi bunu ortaya koyar.
Hı hı.
O zaman bu adan yerine getirilmesi gerekecektir. Peki bu adak kime bağlar? Her kim kendi adına bunu söylemişse kendisini bağlayacaktır. Dolayısıyla hanımın adağı hanıma vacip, erkeğin adağı da erkeğe vaciptir. Hanımın işte benden habersiz böyle bir adak dilemiş ifadesini kullanıyor sualde. Yani bu sanki habersiz olması acaba geçerliliği noktasında bir zafiyet ortaya koyar mı?
Evet.
Koymaz. Bu bir ibadettir netice itibariyle.
Hı hı.
Her ne kadar maddi boyutu da olsa maddi bir ibadettir, mali bir ibadettir. O zaman netice itibariyle şart gerçekleşmişse, yani Mevla Teala Hazretleri bu eşlere eğer bir çocuk ihsan etmişse, burada hanımın da bu kurbanı kesmesi gerekir. Erkeğin de adamış olduğu bu iki adet kurbanı kesmesi gerekecektir. Sadece erkeğin kendi cebinden hanımına farz olan bu ibadeti yerine getirme mecburiyeti yoktur. Hanım kendi imkanlarıyla bunu yapar. İmkanı yoksa da artık o onun mesuliyetindedir.
Hı.
Koca için böyle bir mecburiyet yoktur. Ama ben keseyim o onun yerine geçerli olsun demek bu doğru bir şey değildir.
Değil.
Bir de bu adaktan kimler yer, kimler yemez? Neticede bu zekat kabilinden gibi değerlendirilmesi hasebiyle adak yapan kimsenin alt ve üst soyu yemez.
Hı hı.
Bir de zekat alabilecek konumda olan, yani maddi imkanı yerinde olan kimseler de yiyemez. Ama fakir olan, zekat alabilecek durumda olan kimselerin ise bu adaktan yemesi caiz olacaktır.
Evet hocam.